Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün size güzel bir haberimiz var. Çok değerli arkadaşımız Maral Öztekin Bey, Liberal Demokrat Parti'ye katıldılar. Kendileri üst düzeyde önemli bir göreve getirileceklerdir. Başkanlık Divanı toplantısında. Maral Öztekin Bey biliyorsunuz Türk ticaret hayatının önemli, çok başarılı profesyonel yöneticilerindendir. Ayrıca kendisinin Doğru Yolda İstanbul İl Başkanı olarak bir tecrübesi vardır. Devlette de kısmen tecrübe sahibi olmuştur. Bunun dışında birçok önemli dernekte çok etkin görevler yapmıştır. Daha evvel sizle yaptığımız sohbetlerde dernekte görev yapmanın politika için bir antrenman olduğunu söylemiştim. Çok üst düzey, alt düzeyden başlayarak çeşitli derneklerde en üst düzeye kadar yükselmişlerdir. Ve topluma hizmet eden birçok olayda imzası vardır Maral Bey'in. Maral Bey gibi değerli bir arkadaşımızın partimize gelmesi bizim için büyük bir gurur kaynağıdır. Partimize zaten yoğun bir ilgi var. Bu ilgi her geçen gün artıyor. Bu da bunun bir göstergesidir diye düşünüyoruz. Ben kendisine huzurunuzda bir rozet takayım. Böyle pahalı bir rozet. <laughs>
Meral Bey şöyle bakar mısın?
Peki. Hayırlı olsun.
Değerli basın mensupları, televizyonlarımızın ve gazetelerimizin çilekeş görevlileri, sevgili arkadaşlar. Demokrasimizin uygar Batı ülkeleri demokrasileri düzeyine ulaşabilmesi ve milletimizin yararına gelişebilmesi için duyarlı, aydın ve temiz kişilerin oturdukları yerden tenkit ve önerilerde bulunmak yerine bizzat aktif politikalarda yer almaları gerektiğine inanıyorum.
Bana göre bu vergi vermek, askerlik gibi kutsal bir vatan görevidir. Bu karara 1994 yılında geçirdiğim 11 aylık politika deneyimi sonucuna vardım. Ancak ülkemizde politika genelde politikacıların ya da partilerin başarıları için değil, rakiplerinin başarısızlıkları üzerine yapılmaktadır. Tabii ki istisnalar vardır ve onlara saygı duymaktayız. Bir insanın kendisinin başarısı için çalışması, onun beyin gücünü ürettiği fikirlerle yoğurmasıyla mümkündür. Oysa ki en kolay şey rakibe çelme takmak ya da çamur atmak şeklinde ülkemizde gerçekleşmektedir. Bu da haklı olarak halkımızı politikadan ve politikacılardan soğutmakta, ülke yararına olmayacak çözümlere doğru yönlendirmektedir. Halk politikacılardan memleketi felaketlere sürükleyecek kısır tartışmalar değil, kendilerine iş ve aş yaratacak mutlu ve müreffeh bir Türkiye için çalışmalarını beklemektedir. Ülkemizin bugünlerde sen ben sürtüşmesine hiç tahammülü yoktur. Uluslararası birçok sorunun baskısı altında dünyanın söz sahibi devletlerinin oluşturduğu gruplar tarafından kıskaca alınmaya çalışılan Türkiye'nin onca problemi çözüm beklerken bir kısım siyasilerin ortaya çıkardığı suni sorunlar sağduyu sahibi halkımızın güvenini sarsmaktadır. İşte bu ortamda 1993 sonlarında girip 1994 yılı sonlarında ayrıldığım aktif politikaya yeniden girmek ihtiyacını hissettim. Ve bir süredir izlemeye başladığım Liberal Demokrat Parti'nin genç, dinamik, karizmatik lideri ve onun liberal fikirleri bana çok inandırıcı ve samimi geldi. Sayın Tibuk'un kavga değil çözüm ürettiğini, ülke sorunları için ürettikleri çözümleri kendilerine saklamayıp herkesle paylaştığını, dürüst ve temiz politika yaptığını gördüm. Kendisiyle birlikte yeniden politika yapmaya karar verdim. Diğer taraftan benim inancıma göre politikacılar kavgacı değil barışçı, ayrıcı değil birleştirici, bencil değil diğergam olmalıdır. Politikacıların her sözü ve hareketi zarafetin timsali, karşılıklı saygı ve sevgi ve samimiyetin birer güzellik abidesi olmak gerekir. Oysa ki son zamanlarda politika sahnemizde insanlık onuruyla bağdaşmayan sözler ve hareketler, çeşitli hakaretler ve ithamlar yarışı başlamıştır.
Hiçbir kimse şahsına haksız ithamlar yapılması, izzeti nefisleri rencide edecek kadar ileri götürülen yakışıksız sözlere muhatap kılınmak, insanlığa sığmayan hitaplara ve hakaretlere maruz kalmak için politik görevler üstlenmemektedir. Bu ve buna benzer olaylar nice göreve layık insanların ortadan kaybolmalarına sebep olmaktadır. Politika yapmak, hizmet edenleri yerden yere vurup imha etmeye çalışmak demek değildir. Politikada herkesle dost olunur. Hiç kimseyle düşman olunmaz. Politikacı, Hz. Muhammed'in insanların hayırlısı insanlara faydalı olanıdır ve insan Allah'a imandan sonra en üstün şey insanları sevmektir hadislerinin içeriğini bütün benliğinde hissederek insan sevgisi ve insanlara karşılıksız hizmet duygusuyla dolu olmazsa samimi, inandırıcı politikacı olmaz. İşte politikamızın ve politikacılarımızın standartlarını milletçe yükseltebilmemiz, güzel Türkiye'mizde demokrasinin güzelliklerinden yararlanabilmemiz için din, dil, ırk, köken, mezhep ayrımı yapmaksızın duyarlı, aydın ve temiz kişileri, geleceğimizin teminatı gençlerimizi ve başlarımızın tacı hanımefendileri Liberal Demokrat Parti saflarında aktif politika yapmaya çağırıyorum. Türkiye'nin genç ve heyecan veren karizmatik liderlere ihtiyacı vardır. Hızla büyüyen Liberal Demokrat Parti'nin kapısı Türkiye için fikir üreten herkese açıktır. Liberal Demokrat Parti'nin inanarak vurguladığı gibi Türkiye'de çözülemeyecek sorun yoktur. Hepinize teşekkür ederim.
Çok güzel. Arkadaşlara bu şeyleri gazeteci arkadaşlara birer tane veya sen ve arkadaşlar da arasınlar Maral. Evet, şimdi Maral Bey çok güzel bir konuşma yaptı. Teşekkür ederim Maral Bey. Çok güzel bir konuşma yaptı. Gündemde fazla gürültü patırtı yok değil mi? Ne var gündemde?
İstanbul'un kurtuluşu var.
İstanbul'un kurtuluşu.
İstanbul'u kaçıncı defadır kurtarıyoruz?
Şimdi
Refah Partisi'nin bir de efendim bugün savunmasını Refah Partisi 3 sayfa.
evet. Refah Partisi savunmasını verdi. Tabii biz o konuda Refah Partisi gibi büyük kitlelere mal olmuş bir siyasi partinin kapatılmasından kesinlikle yana değiliz. Eğer hataları olmuşsa ihtarlar verilir. Hatalarını düzeltmesi için bir imkan tanınır. Ama böyle dev gibi bir siyasi partinin kapatılması akla hafsalaya sığmaz bir olaydır. Hele demokrasi içinde yaşadığımızı iddia ediyorsak. Toplumda insanlar suç da işleyebilirler. Onun cezası verilir. O kişiye verilir, şahsidir. Bir iki tane refahlı, bir iki yerde şöyle konuşma yaptı, böyle konuşma yaptı gibi eski defterleri karıştırarak büyük bir siyasi partiyi kapatmaya çalışmak doğru değildir. Daha çok Refah Partisi'ne değil, ülkemize büyük zarar verir. Bizim görüşümüz böyledir. Şimdi yakında güncel olabilecek bir konuda şimdiden görüşümüzü belirtelim de bu meclis başkanlığı seçimidir. Meclis başkanlığı seçimi için düşüncemiz bu konuda meclis başkanlığı Sayın Aydın Menderes'in hakkıdır. Bunu net, kesin ve tartışmasız bir şekilde ifade ediyorum. Bunu da anlatayım size. Arkadaşlar, demokrasilerde yazılı kanunların dışında gelenekler çok önemlidir. Dünyanın en eski demokrasisi İngiltere'de sadece geleneklerle bu ülke idare edilmektedir. 1961'den sonra çok partili koalisyonlar döneminde şöyle bir gelenek yerleşmişti. Bu gelenek mecliste en büyük grubu bulunan siyasi partiden bir meclis başkanının seçilmesidir. Hatırlayın, 61'den 90'a kadar daima en büyük grubu olan siyasi partiden başkan seçilmiştir. Pekala, şöyle düşünün. Bu siyasi parti en büyük ama çoğunluğu yok ve rakip partiler toplandılar ve koalisyon kurdular. Öyle ya. Niye koalisyon partileri birleşip de kendi aralarından meclis başkanı çıkarmadılar? Çıkaramazlar mı? Çoğunluk ellerinde. O zaman bile meclisin en büyük partisinden meclis başkanı seçilmiştir. Örnek vereyim mi?
Milliyetçi cephe hükümetleri zamanında Milliyetçi cephe hükümetinin çoğunluğu var mıydı mecliste? Vardı. Meclisin en büyük partisi hangisiydi? CHP'ydi. Peki meclis başkanı nereden seçildi? CHP'den seçildi. Niye yapmadılar? Bakın en kritik zamanlar birbirlerini boğazlıyorlar. Bu kadar sert muhalefet var. Fakat ona rağmen milliyetçi cephe hükümetleri zamanında meclis başkanı seçtirecek çoğunluğa sahip olmalarına rağmen partiler bu geleneğe saygı göstermişlerdir. Ve gelenek şudur. Mecliste kimin grubu en büyükse meclisin başkanı o gruptan çıkar. Ha orada adaylar üzerinde tartışabilirsin. O gruptan dersin ki Ahmet olmasın da Mehmet olsun. Ama ayıptır. Bu gelenek uzun süre yaşamıştır ve zor koşullar altında demokrasimize yerleşmiştir. Hatırlayın, 91'den sonra da doğru yoldan meclis başkanı seçildi. Çünkü meclisin en büyük partisiydi. 95'te ister kabul edin, ister kabul etmeyin, sevin, sevmeyin, meclisin en büyük partisi Refah Partisi'dir. Refah Partisi de aday olarak Aydın Menderes gibi değerli bir şahsiyeti aday göstermiştir. Fakat maalesef meclis orada çok ayıp etmiştir. Çok ayıp etmiştir. Aydın Menderes'i seçmemiştir. Bugün bunu telafi etme imkanı vardır. Onun için bütün milletvekillerine sesleniyorum. Hiç partizanlık yapmasınlar. Zaten meclis başkanlığı partizan bir mevki değildir. Onun için Aydın Menderes'i meclis başkanlığına seçsinler. Eğer Türkiye'de geleneklere saygı, demokrasiye biraz saygı varsa o mevki Aydın Menderes'in hakkıdır ve Aydın Menderes meclis başkanı seçilmelidir diyoruz. Bu 2 hafta sürecek zannediyorum. Değil mi? 10 gün sonra başlıyor şeyler. Şimdi sorularınıza geçebiliriz çocuklar. Bu kadar kısa tutalım gündemi. Nasılsa diğer şeyler aynı şey devam ediyor. Ekonomik problemler, işsizlik.
Efendim, ışık söndürme eylemleri tekrar başladı. Bunun hakkında neler düşünüyorsunuz?
Biz bu tip hareketleri çok faydalı buluyoruz. Toplumun kendini ifade etmesi büyük bir zarurettir. Bu ışık söndürme eylemi olabilir, sokakta bir yürüyüş olabilir, bir yere çelenk koyma olabilir, başka şekilde de ifade olabilir. Yani toplumdaki insanlar, gruplar, teşkilatlar kendilerini ifade etmeleri gerekir. Onun için işte gösteri yürüyüşleri kanunu var. Niye? Gösteri kendini ifade etme anayasal haktır, demokratik haktır diye.
Bir dakikalık aydınlık için bir dakikalık karanlık yürüyüşü çok sempatik bir buluştur. Ve toplumumuzun da önemli bir kesimi katılmaktadır. Bu bakımdan bu tip gösterileri biz olumlu ve sempatik buluyoruz. Ancak bir şeyi unutmamak lazım. Bundan hiçbir şey çıkmaz. Esas tedbirleri gözden kaçırmayalım. Şimdi düşünün. Siz diyelim ki bir gün geldi, rüşvet ve suistimale karşı gece bir dakika ışığınızı söndürmeye başladınız. Tamam mı? Alt kattaki komşunuz da rüşvet alıyor. Şimdi siz yukarıda ışığı bir dakika söndürdünüz diye komşu ya ayıptır. Bak bütün apartman bir dakikalığına elektriği söndürüyor. Ben yarından itibaren rüşvet almaktan vazgeçeceğim mi diyecek. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bir dakika ışık sönecek, Türkiye'de devlet çetelerden ayrışarak, çetelerden kurtulacak. Ha, bu bir baskıdır. Siyasileri bir baskı olarak düşünüyorsanız orada o şekilde değerlendirilmeli. Çözüm değildir. <coughs> Çözüm için somut öneriler getirmek lazım. Somut önerilerin başında da bu cerahatin temizlenmesi için genel af yasası çıkarılmalıdır. Bunu Refah diyorum, Anavatan Partisi de bu yolda. Biz biliyorsunuz bu olay ilk çıktığında büyük bir af çıkarılıp herkesin adalete yardımcı olmasını istemiştik. Çünkü af çıkardığın zaman adalete yardımcı olan affediliyor. Böylece gerçekler ortaya çıkıyor. Şimdi herkes gerçekleri örtmeye çalışıyor. Yalnız ANAP'ın da böyle bir teklifi var. Pişmanlık yasasını değiştirelim, pişmanlık yasası getirelim diye. Bunu olumlu buluyoruz. Bu bizim ilk orijinal teklifimizdi zaten. Af teklifimiz, pişmanlık yasası aynı şey. O bakımdan bu konuda hızlı tedbir almak lazım. Çok hızlı üstüne gitmek lazım. Bu konuda da devletin halktan bir şey beklemesine gerek yok. Elinde, bütün kudret elindedir. Mahkemelerimizden, siyasi parlamentomuzdan, parlamento ve mahkemelerin elindedir, hükümetin elindedir. Yani üç kuvvet de bundan sorumludur. Yürütme, yasama ve yargı. Eğer yeterince kanun yoksa işte yasama kanun çıkaracaktır. Pişmanlık yasası gibi veya başka yasalar gibi. Yürütme bütün şeyleri tahrik edecektir, hareket alanlarını, delil toplayacaktır, yargıya yardımcı olacaktır. Yargı da son sözü söyleyecektir. Susurluk olayı gerçekten önemli bir olaydır. O çözülmezse bu devlette kimsenin can güvenliği yok demektir bu ülkede. Biz çok önem verdiğimiz bir olaydır. Daha ciddiye alınmasını istiyoruz. Bu bir dakikalık karanlık gösterileriyle enerjinin tüketilmemesini istiyoruz. Yani bizim isteğimiz o.
Yapılsın ama enerji tüketilme durumunda kullanılmasın. Ciddi bir baskı aracı olsun istiyoruz.
Peki efendim, burada ANAP'ın tavrı da gözden kaçmaması gereken bir durum. Çünkü ANAP bir dönem destekledi bunları. Şimdi iktidarda çok farklı bir görüş sergiliyorlar bu ışıkta. ANAP'ın bu tavrını neye bağlıyorsun? Nasıl yorumluyorsun?
ANAP'ta bu tavırda kimileri destekliyor. Bir ikisi galiba şimdi artık iktidar olduk, çalışıyoruz, desteklemiyoruz gibi şeyler söylediler ama genelde desteklediklerini zannediyorum. Mühim olan bu gösteriyi desteklemek değil, ciddi tedbir almak. Çünkü gösteri sempatik bir gösteri olduğu için insanlar iyi güzel derler. Mesele sonuca gitmek, can alıcı noktalara gitmek. O can alıcı nokta konusunda hiçbir şey olmuyor bugünlerde. Fakat can alıcı noktada bir kararlılık gerekiyor. Karşı taraf sizin kararlılığınızı görecek, bu pişmanlık yasası çıkacak. Çok sıkı bir sorgulamadan sonra çorap söküğü gibi her şey ortaya çıkar. Tersine orada biraz konuşma durumunda olanlar bile susturulmaya çalışıldı. Kim olduklarını biliyorsunuz. Susurluk olayında biraz bilgi verip konuşma durumunda olanlar bile üstüne gidildi. Onları daha da deşip yeni bilgiler almaktansa. Yani devletin büyük mekanizması bunu örtme şeyinde gibi bir his var içimde.
Efendim, Güneş Taner sürekli projeler atıyor ortaya. Bu projelerden hala ses seda yok. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunları? Yeni lira dedi, rant vergisi dedi.
Yeni lira bizim projemizdir biliyorsunuz. Bu uygulanabilir. Biz onun nasıl uygulanacağını söylüyoruz. Her hükümet uygulayabilir. Yardımcı da oluruz.
Peki size bu hükümet uygulayacak gibi gelebiliyor mu?
Bilemiyorum, bilemiyorum. Bu hükümet konusunda bir şey söyleyebilmem zor. Çünkü bu hükümet ekonomik açıdan diğer hükümetten daha kötü çıktı. Daha savurgan çıktı. Çok daha felaket para savuruyorlar. Diğer hükümet tutumlu hükümetti. Çok harcamıyordu. Şu kadar rakama bakın. Diğer hükümet zamanında bütçeden borç ödemeleri çıktığı zaman bütçe fazla veriyordu. Bugünkü hükümette borç ödemeleri çıktıktan sonra bile bütçe açık veriyor. Yani bugünkü hükümet ekonomik açıdan ötekinden daha kötü. Daha evvelkinden. Kötünün kötüsü. Ancak garip bir durum. Batıya pompalanan bir olay vardı. İşte Türkiye'ye şeriat gelecek, bilmem ne, İran, Cezayir gibi şeyler. Şimdi bu batıda bu ihtimal ve bu fikirler ortadan kalktığı için Batı finans çevrelerinde Türkiye'ye eskiye nazaran daha büyük bir güven vardır. Bunu da olumlu bir şey olarak söylüyorum. Ve bundan sonra bu sonbaharda Batılılarda Türkiye konusunda daha olumlu bir imaj var. Bu imaj daha çok para gelmesi demektir. Yabancı sermaye, kredi ve faizlerinde yabancı para faizlerinden bahsediyorum, düşmesi demektir. Bir ara Türkiye Libor artı 6, Libor artı 7 ile borçlanmaya başlandı. Bu çok yüksek faizdir. Dünyanın en zayıf ülkelerine ve şey yapan, uygulanan faizdir. Şimdi düzeliyor. Enteresan. Yani o bakımdan olumlu. Ama hükümetin fiili yaptıkları açısından başarılı bulmuyoruz. Bu tip konuların konuşulması faydalıdır. Ama bunu hükümet bir konsensüs olarak, yani bir uzlaşmacı hükümet kararı olarak kararlı bir şekilde ortaya koymalıdır. Yoksa bakanlardan biri demeç vererek, öteki onun bilmem nesi vererek yapmak yanlıştır. Lüzumsuz kafa karıştırmaya gerek yok. Problemler ortada. Bunların çözümü de çok basittir. Hiç öyle karışık bir iş değil. Söylüyorum, bizim partimiz de her zaman yardıma hazırdır. Biz bunları yazılı yayınlarımız da var. Hepsini anlatıyoruz neyin nasıl yapılacağını. Onlar da yapabilirler. Yapılamayacak kadar zor bir olay değil. Buyurun efendim.
Başkanım, biliyorsunuz lüks arabaları satma ya da değiştirme olayı var. Bu gerçekten bir çözüm mü yoksa göstermelik?
Şov yapıyorlar, şov. Yapacak işleri kalmadı, şov yapıyorlar. O arabadan yapacakları tasarruf yerine her gün ne kadar para harcıyorlar biliyor musunuz? O üçüncü uydu diye bir olay var. Üçüncü uydu atacaklar şimdi. Sanki iki uydudan çok kar ettik de üçüncü uydu atılacak. O 1 milyar dolardır. O toplam bütün arabaları satsanız, ki satış değeri gayet düşük olur şimdi, kullanılmış arabadır. En az 10-15 milyon doları geçmez.
Belki bize dağıtırlar.
Bunlar şovdur. Tabii ki siyasiler halka karşı gösterişli olmamak durumundadırlar. Alçak gönüllü yaşamaya gayret sarf etmelidirler. Ama devletin en üst kademesi, bakanların, başbakanın yabancı lüks bir arabaya binmesi çok doğaldır ve gereklidir de. Koruma açısından zırhlı olması gerekir arabaların. Süratli, gerektiğinde belli bir sürat yapabilmesi gerekir. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti Patagonya Cumhuriyeti değil, yani kendi vekillerine bir iki araba alamayacak. Bunlar tamamen şovdur. Bülent Ecevit'in de söyleyecek lafı kalmadığı için bu şovlarla avunuyor kendisi.
ANAP hükümeti daha önce iktidarda değilken, muhalefetteyken bu Susurluk'la ilgili önemli belgeler, deliller bulundurduğunu, fakat tam bunları ortaya çıkarmak üzereyken iş başından alındığını söylemişti. Açıklamakla tehdit etmişti. Fakat iktidara geldikten sonra uyguladığı icraat pek bu doğrultuda değil, artı yurt dışında Türkiye'de işte kırmızı bültenle aranan bir takım insanların tutulması geciktiriliyor.
Zamanında müdahale edilmiyor. Türkiye'de pek çok bu tür kamuoyunun bilgisinde olan insanların duruşmalarında tahliyeler, beraatlar çıkıyor. Beklenilen umut ANAP iktidarı ile ilgili bu bağlamda pek gerçekleşmedi gibi. Bu konudaki düşünceleriniz, bir de başkanlık sistemi tekrar Cumhurbaşkanı tarafından telaffuz edilmeye başlandı. Bu konuda siz hayli hassassınız.
ANAP'ın yaptıklarını halkımız takip ediyor. Yani zamanında elimde delil var dedi. Şimdi delil olmadığı ortaya çıktı. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Fakat pek yol aldıklarını da görmüyoruz. O dışarıdaki meseleler çok karışık meseleler. Yani Susurluk olayı ortaya çıkmazsa hiçbir konuya sıhhatli teşhis koyamazsınız. Yalçın Özbey olayının ne olduğunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Ne söylesek boş.
Başkanım, gerçekten yargı tarafsız mı?
Yargı büyük ölçüde tarafsız. Büyük ölçüde tarafsız. Çünkü yargıya tarafsız değil demek, yani ülke battı, ölelim ağlayalım demektir. Bu çok yanlış. Yargı büyük ölçüde tarafsızdır. Bazı olaylar gölge düşürebilir tarafsızlığa, fakat genelde baktığınız zaman Türk yargısı tarafsızdır.
Efendim Güneydoğu'da toprak reformu ve köy kentler var. Yapılması düşünülüyor. Size göre bunlar oluşabilir mi? Yani toprak reformu yapılabilir mi?
Yok.
Köy kentler oluşturulabilir mi?
Köy kent dediğin kasabadır. Yeni bir kasaba kurulabilir. Bir köy büyür, kasaba olur.
Evet, o şey.
Köy kent işte şeyin uydurduğu bir şeydi Sayın Ecevit'in. Bir şey olmaz. Toplumlar bu köyleri, kasabaları kendiliklerinden yaratırlar. Kimse kağıt üzerinde şuraya kasaba kurulacak demez. Tabii dünyadan haberi olmayan adamlar böyle şeyler çıkarabiliyorlar. O ayrı mesele de. Köy kent diye bir şey yok. Bir köy büyüyebilir, kasaba olur, belde olur, kasaba olur, hatta sonra şehir olabilir. Öteki köyde ufalır, terk edilir, üç haneli duruma düşebilir.
Cazibe merkezleri şeklinde.
Tabii. Bu ekonominin gerekleridir. Normal hayat.